Dünya'da Pavlov gibi, Skinner gibi tuhaf bilim adamları çıkıp bir köpeğe bir şeyler öğrettiğini sanarak tezler ortaya attı. Bizse batıya yakınlaşma, modernleşme çabasında kadim bilgelikle kurtların saygısını kazanmış, onları evcilleştirmiş, atmacayı ve şahini gözümüz, köpeği yol arkadaşımız bilmiş bir halkız. Dünyanın en heybetli köpeğini, yaşayan tüm çoban köpeklerinin atası, namı diğer Ayıboğan Kars çoban köpeğini yetiştirdik. Savaşlarda ön safları yaran, insanıyla bir olan o köpekleri biz yetiştirdik. Ama batıya ve Araplara benzedikçe, kurtlar gibi, Anadolu Parsı, Karakulak gibi değerlerimizin neslini koruyamaz olduk. Onlarla iletişimi unuttuk, kadim bilgelikten uzaklaştık. Almanlar köpek eğitmeye çalışırken, biz kurtları eğiten, onların avını bizimle paylaştığı doğayı bilen, doğanın ruhunu duyan, iletişim kuran kadim bilge Türklerdik. Ama bir yerde ruhumuzu dinlemeyi unuttuk. Bu bir uyanıştır. Batı'nın kör bilim adamları köpeğin ve kurdun asaletini bilmedi, ruhunu anlamadı. Ey ulu Türk milleti, kulağını aç ve içindeki kadim bilgiye kulak ver. Köpeklerin ruhu var, onlar seni anlıyor. Biz Türk milletiyiz. Doğaya dön, geceleri karanlıkta yol almamızı sağlayan, gözümüz olan köpeğin ruhuna saygı duymayı, onunla konuşmayı hatırla. Bu kadim bilgelik ve kudret, damarlarındaki asil kanda mevcut, D N A'nda kodlu. Köpeğini dinle, ona seni anladığını hissettir. Çünkü tüm dünyaya hükmetmiş bir kan damarlarında atıyor. Doğadan, şaman bilgelikten uzaklaşmak seni modern yapmaz. Kör eder, özgürlüğüne pranga vurur. Özünü hatırla ve unutma. Batı'nın empatiden uzak, ruhu anlamayan davranışçı bilim adamlarına, köpekte empati yoktur, köpek anlamaz diyen sosyal medya komedyenlerine kulaklarını tıka, sen Türksün. Tüm dünyaya örnek olmuş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Sait Emre Güneş.